Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizlerle İslam alimlerinin zenginlik suresi diye andığı, Peygamber Efendimizin mübarek sözleriyle faziletine dikkat çektiği bir sureden bahsedeceğiz. Vakıa Suresi. Bu sure hem dünya hem ahiret saadeti için okunması tavsiye edilen, müminin rızkını genişleten, gönlüne huzur veren bir Kur'an mucizesidir. Vakıa Suresi okumanın faziletleri şöyledir. Vakıa Suresini okumak fakirlikten korur. Hazreti Abdullah bin Mesud, ölüm hastalığındayken Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz kendisine, "Sana Beytülmal'den bir bağışta bulunulmasını emredeyim mi?" diye sordu. İbni Mesud radıyallahu anh ise, "Buna ihtiyacım yok," dedi. Hazreti Osman, "Hiç olmazsa kızlarına kalır," deyince İbni Mesud şöyle cevap verdi. "Sen kızlarımı merak etme, ben onlara her gece Vakıa suresini okumalarını öğrettim. Zira Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, her kim her gece Vakıa suresini okursa ona fakirlik dokunmaz buyurduğunu işittim. Bu sureyi okumayı alışkanlık haline getiren kimse, maddi darlık yüzü görmez. Vakıa suresini okumak rızkı bereketlendirir. İslam alimleri, Vakıa suresini düzenli okuyan kişilerin helal kazancının artacağını, bereketin evinden eksilmeyeceğini belirtmiştir. Vakıa suresini okumak, aileye bolluk ve huzur getirir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Vakıa suresi zenginlik suresidir. Onu okuyunuz ve kadınlarınıza, çocuklarınıza öğretiniz. Bu sure, ev halkına huzur, rızık ve manevi güvenlik kazandırır. Vakıa suresini okumak, ölüm anında kolaylık sağlar. Vakıa suresi, ölüm döşeğinde olan bir kimseye okunduğunda, Münker ve Nekir meleklerinin sorularına kolay cevap verebilmesine vesile olur. Vakıa suresini okumak, kabir azabını hafifletir. Alimlerin beyanına göre, ölen bir kimsenin ardından okunduğunda, kabir azabını hafifletir, ruhuna ferahlık verir. Vakıa suresini okumak, dua kapılarını açar. Sabah namazından sonra bir defa Vakıa suresi okuyup, ardından Ya Kerim, Ya Vedud ismini bin defa zikreden kimse, Allah'ın izniyle dileğine kavuşur. Vakıa suresinin ikindi ve akşam namazlarından sonra okunması, rızkın genişlemesine ve helal kazanç kapılarının açılmasına vesiledir. Vakıa suresini okumak, zor günlerde ferahlık verir darlık. Sıkıntı, geçim zorluğu çeken kimseler bu sureyi okuduklarında kalplerine huzur iner ve Allah onlara kolaylık verir.
Vakıa suresini toplu okumada büyük tesir vardır. Bir mecliste kırk bir defa Vakıa suresi okunup ardından dua edildiğinde dileklerin kabul olacağı rivayet edilmiştir. Vakıa suresi dünya ve ahiret saadetine vesile olur. Bu sureyi okuyan kişi hem dünyada rızka kavuşur hem de ahirette imanla huzura erer. Vakıa suresi hem kalbi hem rızkı besleyen bir manevi zenginlik anahtarıdır. Kardeşlerim, Vakıa suresi sadece fakirliğe karşı bir kalkan değil, rızkın, bereketin ve huzurun anahtarıdır. Her akşam okumayı alışkanlık haline getiren kişi, Peygamberimizin şu müjdesine nail olur. Her kim her gece Vakıa suresini okursa, ona fakirlik dokunmaz. Allah bizleri bu mübarek sureyle rızkı bol, kalbi huzurlu kullarından eylesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.